Merhabalar sevgili arkadaşlar. Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil sesini de aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizlerin beğeni ve yorumları bizler için çok kıymetli. Bugün sizlere yine ağır bir model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Modelimiz boncuklu bir model hanımlar. Ağır ilerleyen bir model, böyle ağır da bir model. Ona göre böyle dışarıya sipariş yapacak olanlar ona göre bir fiyat verirler bu modele. Her kesimin tercih etmediği ama belirli bir kesimde tercih edeceği modellerden bir tanesi. Çok da sipariş ol-, almış olduğum modellerden bir tanesi arkadaşlar. Elimde iki tane bitmiş yazmam var. Ben ama size şöyle mürdüm renginden modelimi göstermek istiyorum. Başlayacağım inşallah. Modelimize başlamadan önce hanımlar tığ battığımız iki, züra, iki zincirle zürafası olması gerekiyor. Şöyle zürafamız iki zincirle. Yazmamın rengi Reyyan marka hanımlar, yirmi altı mürdüm rengi. İp numaram da Altın Başak altı yüz yirmi üç numaralı ip. Bu şeyi, bu ip mesela şeyin e, Cenk markanın da ip numarası hanımlar. Cenk markada kullanırsanız yine bu altı yüz yirmi üçü kullanabilirsiniz. Reyyan'da kullansanız bu altı yüz yirmi üç çok uyumludur. Tabii ki diğer markalardan da var. E, onu zaten videolarımda hemen hemen hanımlar renk kodlarımı vermeye çalışıyorum. Bir de zaten kanalımda renk uydurma, marifetli kankiler, renk yazmaya renk uydurma dediğiniz zaman orada bir sürü yazmaya renk uydurması yaptım. Oradan renk numaralarına bakabilirsiniz. Şöyle boncuklarımı göstermek istiyorum. Genellikle bu oyada şeffaf boncuğu çok beğeniyorum hanımlar. Şeffaf boncuk kullanıyorum. Şu şekilde boncuklarımız kum boncuktur. Top halinde, on ikili halinde satılıyordur. Kesinlikle hiçbir zarar görmeyen, ütüde yıkamada sıkıntı yaşamayacağınız bir boncuk çeşididir. Hemen modelimi göstermek istiyorum. Elimde iki tane bitmiş var. Şöyle iki rengimiz de gerçekten çok tatlı renkler. Bir tanesi Reyyan marka e, açık sirke hanımlar, bir tanesi de Cenk marka e, vişne rengi. Şöyle renklerimiz ve modelim de bu şekilde hanımlar. Bu modelimi bugün sizlere anlatmaya çalışacağım inşallah. Umarım faydalı bir video olur. Her renge gerçekten çok güzel olan bir model. Umarım beğenirsiniz ve severek de yaparsınız arkadaşlar. Modelimizi yaparken şöyle bir kaleme ihtiyacımız var. Bu da tığım. Hemen modelin anlatımına geçmek istiyorum. Arkadaşlar hemen modelimin ilk başından başlıyorum sizlere ama şuradaki trabzonları ben az yaptım. Videonun hani e, böyle süresi uzamaması için buradan ben bir başlangıç yaptım arkadaşlar. Zaten bu başlangıç çok kolay. Bir mil üstü alıyorum. Böyle her zürafanın içinden batarak bu şekilde ilmek yapıyoruz. İki zincir çekiyorum. Bir mil üstü alıyorum. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum.
Şu gül ilk başındayken hanımlar şu aradaki direğin çok bir şeyi yok. Mesela tabii ki çok da fazla yapmayın da iki, dört, altı, yedi tane yapmışım. Bu yeterli olur e, gülüne başlamak için diye düşünüyorum. Asıl önemli olan iki gülün arasındaki direklerin, e, yani şu ilmeklerin sayısı. Burada bakın birinci ilmeğimizi bu şekilde yaptıktan sonra çiçek yapımına geçmeden önce buradan bir tane zincir çektim hanımlar. Ve şöyle üç tane boncuk aldım. Boncuğumu sıkı gene kapattım. Bir tane de zincir çektim. Bir mil üstü alıyorum. Sıradaki tığ battısından geçiş yaptım. Önce bir, sonraki bakın şöyle bir boncuklu yerini oluşturmuş oldum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. İlmeğimi şöyle geri döndürdüm. Burada yedi tane de çekebilirsiniz hanımlar. Boncuk çünkü şeyin ilmeğin altında kalsın. Geldim şuradaki kenardan hemen giriş yaptım. Boşluktan bu şekilde buraya battım. Bir tane zincir çekip şöyle geri döndürdüm. Çekmiş olduğum zincirin içinden giriş yaptım. Bir tane daha zincir çektim. Şöyle bakın boncuğumuz içte kalıyor. İlmeği bu şekilde kaleme takıyorum. Burada şişte kullanabilirsiniz, pipette kullanabilirsiniz. Yani kalın pipetlerden de kullanabilirsiniz. Nasıl kullanmak? Mesela çatal iğne de kullanabilirsiniz. Büyük boy çatal iğne de kullanabilirsiniz. İlk ilmeğimi taktım. Şimdi tekrar aynı zincir halkası içinden giriş yaptım. İlmeğimi aldım. Bir zincir çektim. Bu şekilde kaleme taktım. Tekrardan ilmeğin içinden girdim. İlmeğimi aldım. Bir zincir çektim. Kaleme taktım. Halkanın içinden girdim. İlmeği aldım. Bir, iki zincir çekip bu şekilde kalemime takıyorum hanımlar. Buraya dokuz tane ilmek takmamız gerekiyor. bir, iki zincir çektim, kalemime taktım. Aynı ilmeğin içinden bu şekilde dokuz tane ilmek takmamız gerekiyor. Bu alt kısmını yaparken buraya hanımlar bir salkım boncuk yeter herhalde. iki, pardon üç, altı, sekiz, bir tane daha yapalım. dokuz tane olmuş oluyor. Buraya bu şekilde bakın arkadaşlar dokuz tane ilmeğimi taktım. Sonra yine aynı yerden giriş yapıyorum. İlmeğimi aldım. bir, iki zincir çektim. Bir mil üstü alıyorum. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Önce iki, sonra iki. iki zincir çektim. Bir mil üstü aldım. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Şimdi burada aradaki ilmek sayısı önemli hanımlar. Bu ilmek sayılarını aynı yaptığınız zaman oyanız çok muntazam düşüyor zaten. Hem ortaya batma şekliniz ayarlı oluyor. dokuz tane dokuz tane kaleme ilmek takıyoruz. on bir tane de arada ilmek yapacağız.
Şöyle. Umarım ışık yeterli oluyordur arkadaşlar. Karanlık e, olmuyordur. Renk biraz sanki koyu duruyor. Hemen ilmeklerimizi sayalım. Şu gülünü yaptığımız olduğumuz şunu saymıyoruz hanımlar. Şu ilk baştakini saymıyoruz. iki, dört, altı, sekiz tane olmuş. dokuz oldu. on oldu. on tane olduktan sonra arkadaşlar şöyle bir tane zincir çekiyorum. Bir tane zincirimi çektim. Şöyle üç tane boncuk aldım. Bakın bu şekilde üç tane boncuğu aldım. Kapattım sıkı yine. Bir tane de zincir çektim şöyle. Bir tane zincir çektim. Bir milüstü aldım. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Şöyle boncuğum burada sabit kalmış oldu. Boncuk burada bakın böyle sabit kalmış oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yeterli geliyorsa altı tane de yapabilirsiniz ama altı tane bana az gibi geldi. yedi tane zincir çektim. Şöyle hemen bakın şu geri döndüğümüzde hemen boncuğun yanındaki boşluktan giriş yapıyorum. Buradan giriş yaptım. Bir tane zincir çektim. Şöyle döndürdüm. Çekmiş olduğum zincir halkasının içinden giriş yapıyorum. Bir tane de zincir çektim. İlmeğimi bu şekilde kaleme taktım. Tekrar aradan giriş yaptım. İlmeği aldım. Bir zincir çektim. Kapattım. İlmeği aldım buradan. Bir zincir daha çekiyorum. Kalemime taktım. Şöyle arkadaşlar. üç etti burası. Tekrar ilmeği bakın. Bu ilmeği burada giriş yaptım. İlmeğimi aldım. Bir zincir daha çektim. Kalemime taktım. İlmeğimi buradan alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir daha çekip kalemime takıyorum. İlmeği buradan aldım. Bu şekilde kapattım. Bir zincir daha çektim. Kaleme taktım. altı tane olmuş oldu. Tekrar buradan ilmeğimizi alıyoruz. Bir zincir çektim. Bir tane daha kapattıktan sonra ilmeği tamamlıyorum. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Aradaki şu ilmek sayımız önemli hanımlar. Bu ilmek sayısını yaptığınızda bu şekilde çok daha muntazam ve daha ayarlı bir köşeye sahip olacaksınız. Yani modele. Şöyle baktığınız zaman bu çok seyrek oldu diye düşünmeyin. Kesinlikle o boncukları taktıkça, o böyle yelpaze şeklini aldıkça ütüyü de yediği zaman kendini açacaktır. O yüzden bu mesafe çok iyi. Sık yaparsanız böyle ayrık duyma, durmaz yelpazeler birbirine girmiş halde durur. O zaman da oya seçkin durmaz. Arasındaki şu direkleri on bir tane yapıyoruz. Şuradaki ilmekleri de dokuz tane yapıyoruz arkadaşlar. Bu kesin çok önemli. Buradan kapattım, bir zincir çektim ve taktım kalemime. Şimdi hemen sayalım. beş, sekiz tane olmuş. Son bir tane daha yapıyorum. Böyle yaptım, kapattım. Şimdi hemen zaten üst kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Buradan ilmeği aldım bu şekilde. Bakın iki tane zincir çektim. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum bu şekilde. Alt kısmı zaten böyle hani e, hızlı ilerliyor hanımlar. Bu hani boncuk kısmı da tabii ki oyalıyor. Eliniz alıştığı zaman şey gidebilir ama kolay oyalar yapıp da sonra bu oyayı yaparsanız e, tabii ki biraz ağır ilerleyen bir model. Ağır da bir model zaten. Kaç seferde tamamlanıyor? üç seferde tamamlanıyor. Buradan şöyle bu şimdi size üstüne hemen başlamama yeterli olacak bir şey anlar. Şöyle arkadaşlar. Tekrar gösterdikten sonra hemen ikinci kısmına geçmek istiyorum. Şimdi modelimizin ikinci kısmına geçerken bir de şu bilgiyi vermek istiyorum hanımlar. Bu ilmekler kalemden çıkarsa e, bozulma yapabiliyor. Şu dipleri gevşiyor ve sökülüyor, sizi örmekte zorluyor. Çatal iğne yapıp bazı modellerde göstereyim. Ucuna ip takıp ipin arasında kalmasını sağlarsınız. Ben yaparken bu modeli bir kenarını yapıyorum. Sonra ikinci kısmını hemen gidiyorum ki buraları gevşesin istemiyorum. Ama siz öyle yapmayacaksınız. Hepsini alt kısmını yapıp sonra ikinciye geçerseniz şayet iki tane veya üç tane kaleme doldurun. Bu ilmekler buradan çıkmasın ve sizi zorlamasın arkadaşlar. Bu bilgiyi de vereyim ki örerken zorlanmayın. Şimdi buradan ilk ilmeği çıkartacağım. Hemen ilmekleri de örerken pat diye birkaç tane gülünkini çıkartmayın. Çünkü bu dibi gevşer ve sizi zorlar. Bu üst kısmını da yaparken arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane bir tarafta, dört tane de bir tarafta kalacak şekilde buraya iki tane milüstü alıyorum ve giriş yaptım. Önce iki, sonra iki, sonra iki ilmeğimi tamamladım. Çok da fazla ilmeği burada uzatmadım. üç, dört tane zincir çektim ama dört tane zincir size yeterli gelmiyorsa, gerdiriyorsa beşte yapabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar bakın. İlk ilmeğimden giriş yaptım. iki tane boncuk aldım bu şekilde kapattım. Aynı ilmeğin içine tekrar bu şekilde giriş yaptım. Şöyle görüyorsunuz. Bir zincir çektim. Burada bir veya iki tane de çekebilirsiniz. Elinizin sıklığına göre değişir arkadaşlar. Ve sıradaki ilmeğe geçiş yaptım. Bakın böyle sıradaki ilmeğe geçiş yaptım. İki tane boncuk aldım. Şöyle kapattım.
Aynı ilmeğin içinden tekrar batıyorum bu şekilde. Bu iki tane boncuğu aldıktan sonra bir, iki zincir çektim. Sıradaki ilmeğin içinden giriş yapıyorum. Şöyle arkadaşlar. İki tane boncuk aldım bu şekilde. Kapattım. Aynı yerden giriş yapıyorum. Bir, iki zincir çektim. Sıradaki ilmekten giriş yaptım. İki tane boncuğu alıp bu şekilde kapattım. Aynı yerden tekrar ilmeğin içinden batıyorum. Arada iki tane zincir çekiyorum. Sıradaki ilmekten giriş yaptım. İlmeği bu şekilde kapattım ve aynı ilmeğin içinden sabitliyorum. Bir iki zincir çektim. İlmeklerimiz dönerse de arkadaşlar şöyle ilmeklerimizi kesinlikle düzeltelim. İlmeklerimiz düzgün dursun ki bak oyamız düzgün dursun. İlmekli düzgün durduğunda oyalar, oyamız da gerçekten çok güzel duruyor. Bu şekilde kapattım ve aynı yerden giriş yaptım. İki zincir çektim. Kapattım. Buradan dokuz tane ilmeğimiz var zaten burada arkadaşlar. Bu ilmekle bakın şimdi hiç sökülmeyecekmiş gibi, sıkıymış gibi duruyor ama bu ilmekler kalemden çıkıp belirli bir şey geçtiğinde dipten böyle yavaştan gevşemeye başlıyorlar maalesef ki. Bakın her bir ilmeğe iki tane zincir takarak bu yelpazeyi tamamlamış oldum. Şimdi hemen diğerinde geçelim. bir, iki, üç, dört, beş. Burada beş zincir çektim ama şimdi buradaki duruş şekline göre bu beş zinciri dört de yapabilirsiniz, altı da yapabilirsiniz. Buranın gerdirme aşamasına bağlı bu tamamen. iki tane ilmek aldım. Bakın bir, iki, üç, dört bir tarafta bırakıyorum. bir, iki, üç, dört de bir tarafta kalacak şekilde kutularımızı ayarlıyoruz. Önce iki, sonra iki, sonra iki. Tamamladım, şöyle ortaladım. Tam orta yerden bunu sabitledim buraya. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şimdi bu ilmeğimi de kalemden çıkartıyorum. Hemen ilk sıradaki ilmeği tığıma taktım bu şekilde, bakın kapattım. İki tane boncuk alıyorum. Boncuğu kapattım bu şekilde, aynı ilmeğin içinden giriş yaptım. Arada iki zincir çekiyorum. Sıradaki ilmeği aldım. Kapattım. Aynı ilmeğin içine battım. Arada iki zincir çekiyorum.
Buradan iki zincir çektim. Şöyle arkadaşlar bakın şuradaki ilk altta yapmış olduğum boncuk içinde kalıyor. Böyle çok hoş bir görüntü sağlıyor buna. Tepelerine de iki tane boncuk kullanıyoruz. En üst kısmına da yine boncuk kullanacağız. Şimdi hemen üst kısmını da hızlıca göstermek istiyorum hanımlar. Ya videolar bazen çok uzayabiliyor ama sizlere detaylı anlatmak istiyorum. Hani çok kısa uzun videolar sizi izlerken sıkabilir ama atlatarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ben detaylı göstereyim de videonun tamamını izleyip izlemeyeceğiniz size bağlı. Ben kısa bir şekilde de anlıyorum derseniz hızlandırırsınız. Nasıl böyle izlemek isterseniz o şekilde izleyebilirsiniz. Tekrar çekmeye uğraşmamak adına ben sizlere bu modeli tabii ki her modelde olduğu gibi detaylı göstermek istiyorum. Çünkü modelli bu videoları çekmek hanımlar gerçekten arka planda bu kadar da kolay oldu diye düşünmeyin. Çok emek veriyoruz. Gerçekten çok emek var yani. Bakın burada dokuz tane yelpazemiz var bu şekilde. Her birinin arasında iki zincir çekerek ve iki tane boncuk koyarak bunları tamamlamış oldum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki tane milüst alıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci kutudan giriş yapıyorum. Önce iki, sonra iki, sonra iki ilmeği tamamladım bu şekilde arkadaşlar. Şimdi modelimizin bakın ilk kısmı, pardon ikinci kısmı tamam ve son kısmı kaldı. Son kısmını da tamamlayalım. Bakalım nasıl bir güzellik ortaya çıkıyor. İpimi şimdi son kısmına geçerken tığıma sabitledim ve geldim hemen ilk boncuğun arasından iki boncuk yapmış olduğum aradan buradan giriş yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir tane boncuk alıyorum. Bakın burada bir tane boncuk aldım, kapattım. Bir oldu. iki, üç zincir çekiyorum. Pardon, üç zincir çektim şöyle bakın. Sonra geldim sıradaki boncuğun içinden giriş yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir tane boncuk alıyorum, bu şekilde kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki şöyle her boncuğun tepesinden giriş yaparak burayı tamamlıyorum. Buraya hanımlar ben bir tane boncuk koyuyorum. Ama siz üç tane de boncuk koyabilirsiniz. Benim oyam çok ağır olsun, çok gösterişli olsun, yazmam ağır olsun da önemli değil dersiniz. üç boncuk kullanabilirsiniz buraya ama ben tek kullandım. Bunun da bilgisini vereyim. O şekilde zevkinize göre yapabilirsiniz. üç zincir çekiyorum. Buradan bir boncuk aldım. Bu şekilde kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Şu aradaki iki boncuk yapmış olduğumun arasından bakın bu şekilde batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim.
Bir tane boncuk aldım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki boncuğun arasından giriş yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir boncuk aldım ve kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Sıradaki boncuğun arasından giriş yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Boncuğumu attım bu şekilde. bir, iki, üç zincir çektim. Buradan hemen giriş yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. üç zincir, üç tane boncuk koysanız da gerçekten güzel oluyor hanımlar. Ama tabii ki boncukları ipe bayağı bir dizmeniz gerekiyor. Buna bayağı bir fazla boncuk gider o zaman. Tek kullandığınızda tabii ki o da bu da zarif duruyor. Ben tek kullanılmış halini e, seviyorum. Sayfamda da o şekil bulunduruyorum. Çünkü ben buna üç koy, üç tane boncuk koydum diye fiyatı değiştiremiyorsun. üç boncuk da bir boncukla arasında gerçekten çok böyle kıyasladığınız zaman boncuk daha fazla, iki kat daha fazla gidiyor düşünün yani. Şimdi burada arkadaşlar şöyle ilk yelpazemiz tamam olmuş oldu. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok şık bir model zaten. Ütülenmeden bile gördüğünüz gibi kalıp gibi duran bir model. Şimdi hemen ikincisine geçiş nasıl yapıyoruz onu da göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. beş tane zincir böyle bakın geldim. Şuradaki ilk arasından battım. Diyelim ki bu beş tane zincir şöyle tuttuğum zaman fazla gibi gözüktü gözüme hemen. Ne yapıyorum? Bunu bir tanesini söktüm. dört tane zincire indirdim. Şuradaki ilmekten yanındaki bakın yanına geçerken oradan geçiş yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir tane boncuk alıyorum, bu şekilde kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki boncuğun arasından giriş yaptım. Şöyle tek boncuk alıyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki boncuğun tepesinden giriş yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki boncuğun arasından giriş yapıyorum. Aldım boncuğu kapattım. bir, iki, üç. Her renk yazmaya da bu modeli yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok beğendiğim modeller arasında da bir tane diyebilirim. bir, iki, üç zincir çektim.
Kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Model çok güzel duruyor hanımlar. Çok da gösterişli. Ama dediğim gibi biraz ağır bir model. Ağır da ilerleyen bir model. Aslında şöyle eli alışan için kolay. Bak yine ben zorlanmıyorum. Hiçbir oyada zorlanmıyorum. Ama bazı oyalarda zorlanmasam elim ne kadar hızlı olsa da hızlı bitiremiyorum. Çünkü modeller ağır olduğu zaman hızlı ilerlemiyor arkadaşlar. Bu modeli ütülemek de hemen hop ütüleyeyim gideyim yok bir kenara arkadaşlar. Bazı modeller de ütüde de çok emek istiyor. O yüzden ütünüzü de çok düzgün yapın. Mesela bu oyayı ütülerken şöyle önce bir el ütüsü yapın. Size önerim bu yani hanımlar. Ütüsünü yaparken. Bakın şimdi iki tane ben sizlere yaptım, gösterdim. İki tane göstermek için de yeterli geldiğini düşünüyorum. Baktığınız zaman şöyle bakın kalıp gibi duran bir model. Çok da şık duruyor. Bunu bitirdiniz hemen hop gideyim yazmayı ütüleyeyim demeyin. Kesinlikle öyle demeyin. Şöyle gelin önce el ütüsünü, el ütüsünü yapın. Şöyle elinizle bir düzenleyin modelinizi. Böyle elle düzenlemek, bu el ütüsü derler buna. Sonra buna geçin böyle tek tek bunları bu şekilde tek tek düzenledikten sonra bakın. Şöyle düzenledikten sonra modelinizin hem ön yüzünden hem de arka yüzünden güzel bir ütü, baskın bir ütü vurun. Üstüne ben ütü, e, ütülerken bez kullanmıyorum. Herkesin ütüsünün ayarı bir değildir hanımlar. Ütünüzün ayarına göre bu işlemleri yapabilirsiniz. Ama gerçekten e, yazmanız eskiyene kadar kesinlikle bozulmayacak bir oya diyebilirim. Ütüsünü çok özen gösterin. Bütün modelleri gösteren gerçekten ütü kısmıdır hanımlar. Ütüsü çok önemlidir. Bütün güzelliği veren bu tığ oyalarındaki iş ütüdedir. Bazen oyayı bitiriyorum, ben kenara atıyorum. Ütüsüz halini görse onu kimse almaz mesela. Bir de ütülüyorsun ki öyle bir güzellik ortaya çıkıyor ki hanımlar, tüm maharet ütüde oluyor bazı oyalarda. Bu modelde böyle arkadaşlar, gerçekten çok zarif, çok güzel, çok gösterişli bir model, ağır bir model. Ben de bu güzel modeli bugün sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir başka modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Şöyle bitenleri de elimde tutarak videomu sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Yakın çekimleri Marifetli Kankiler Instagram sayfamda bulabilirsiniz. Allah'a emanet olun.